Sağlık sektörünün nabzını tutan program Sağlık Ekonomisi'nden merhaba. Bu hafta sağlık kurumlarında sürdürülebilirliği, sağlık iletişimi ve butik hastaneciliği konuşacağız. Çok değerli bir konuğum var. Türkiye Hastanesi Genel Müdürü ve aynı zamanda Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Hayati ODABAŞI. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sizden sektörün genel bir değerlendirmesini almak istiyorum esasen. Güncel durumunu, mevcut durumunu nasıl buluyorsunuz? Geleceğini nasıl görüyorsunuz sağlık sektörünün bir yönetici olarak?
Şimdi sağlık bütün ülkelerde en başta gelen en önemli konulardan bir tanesi ve her insanı da ilgilendiren bir konu. Malumunuz bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de sosyoekonomik şartların değişmesi dolayısıyla sağlığa muazzam bir talep oluştu. İnsanlar sağlığını daha önemsiyor, daha kolay erişebilmek ve daha kaliteli ve tıbbi bir hizmet almak istiyorlar. O yüzden bütün devletlerinde en önemli konu aynı zamanda bu siyasi olarak da konusu insanları sağlık açısından erişilebilir ve başarılı bir hale getirebilmek. Türkiye'de de biliyorsunuz bu konu bütün hükümetlerin, bütün kuruluşundan itibaren Türkiye Cumhuriyeti'nin bir önemli bir problem haline gelmiştir. Ve nihayetinde son 2003 yılında mevcut hükümetin bir sağlıkta dönüşüm projesi oldu. 2003 yılında başlayan bu sağlıkta dönüşüm projesi tamamıyla insanlara yeni bir ümit, yeni bir sağlıkta yeni bir hayat kapısı oldu adeta. Burada özel hastanelere gidebildiler biliyorsunuz. Bütün hastaneler devlet çatısı altında oluştu. İnsanlara belli şekilde sağlıkta erişilebilirlik konusu oluştu. Mesela şöyle söyleyeyim. 2003 yılında bu sağlıkta dönüşüm projesinin içerisinde olduğum için söylüyorum. Bir insanın yılda hastaneye gidiş sayısı 3 civarındaydı. O zaman OECD ülkelerindeki bir kişinin senede doktora gitme veya hastaneye gitme sayısı 7 idi. Biz 2003'ündeki yapılan bütün toplantılarda acaba Türk insanı da bu kadar gidebilir mi diyorduk. Ama 2019 yılından baktığımız zaman şöyle, yani 17 sene, 16 sene öncesine baktığımız zaman şu anda Türkiye'de maşallah diyelim çok iyi bir sağlıkta dönüşüm projesi oturdu ve şu anda bir kişi OECD ülkeleri 7 iken bizimki 8-9'a çıktı.
Doğru.
Bu ne demektir? Bu insanların sağlığa erişiminin kolaylaşması demektir. Ama sağlığa erişimin yanında bir tarafta bunun ödemesinin düzeltilmesi ve belki de bugünkü en önemli ana konularımızın birisi olan sürdürülebilirlik konusu yine maalesef gündeme geldi. İşte bu açıdan özel sağlık sektörü şu anda Bunlarla mücadele içerisine girdi. Sağlıkta dönüşüm projesi içerisinde devam etti ve fakat özel hastaneler şu anda finansal yönüyle sürdürülebilirlik konusunda gerçekten zor bir durumda olduğunu da söylememde yarar var.
Bu finansal sürdürülebilirlik için neler söylemek istersiniz hocam kurumlara? Neler önerirsiniz?
Şöyle, sürdürülebilirlik tabii ki 1960 yıl ben sürdürülebilirlik kelimesini çok seven, kullanan ve çok önemli addeden bir insanım. Bütün şeylerde, siyasette, politikada, ekonomide, ailede, başarıda, çalışma konusunda, kariyer hayatında bu sürdürülebilirlik çok önemli bir terim olarak görüyorum. İlk defa 1960'lı yıllarda çevre konusunda sürdürülebilirlikle başlayan bu terim şu anda sağlıkta sürdürülebilirlik konusu haline geldi. Ve hatta üyesi olduğum, yönetim kurulu üyesi olduğum OHSAD Özel Hastaneler Derneği'nde inşallah 11.sini yapacağımız OHSAD Büyük Kurultayı'nda da, Sağlık Kurultayı'nda da ana temamız sağlıkta finansal sürdürülebilirlik. Çünkü şu anda en büyük karşılaşılan problem, tamam bir işi yaparsınız, hastaları memnun edersiniz ama bunun finansal ayağını iyi yapamadığınız zaman, sürdürülebilir hale getiremediğiniz zaman oranın başarılı olması mümkün değil. Bu hizmetin devam etmesi mümkün değil. O zaman ben size müsaade ederseniz bir konuyu da bağlantılı olarak söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Şu anda özel hastanelerin, hatta devlet hastanelerinde finansal sürdürülebilirliğinin tek problemi devletin bize verdiği, hasta başına verdiği sağlık uygulama tebliğinde olan SUT fiyatları dediğimiz devletin verdiği ücretlere geliyor. Peki SUT fiyatları nedir? SUT fiyatları, siz hastaneye gidiyorsunuz, herhangi bir branşa gidiyorsunuz, Allah göstermesin ameliyat ediyorsunuz, oluyorsunuz, operasyon geçiriyorsunuz. Devletin bizlere verdiği bir para var. İşte bu para 2008 yılından itibaren şu ana kadar 11-12 senedir değişmeyen bir para.
Ama masraflar artıyor.
Efendim o kısmına hiç girmiyorum. Asgari ücret yüzde kaç yüz arttı, masraflar ne kadar arttı, medikal enflasyon geçen seneler %45'lere 50'lere kadar vardı. Ama artmayan bir SUT fiyatı olunca buna özel hastanelerin ve bütün hastanelerin dayanması ve finansal sürdürülebilirliğini devam ettirebilmesi mümkün değil. Fakat bugünlerde özel sağlık sektörü olarak bazı müjdeler de bekliyoruz. Onu da antiparantez belirtmek istiyorum.
İnşallah gerçekleşir diyelim hocam.
İnşallah.
Burada sizin hastanenizi ben geçtiğimiz zamanlar, geçtiğimiz günlerde gelip ziyaret etme imkanım olmuştu ve hakikaten mutlu çalışanlar olduğunu gördüm ve butik bir hastane yönetimi anlayışınız olduğunu gördüm. Bununla ilgili kısaca görüşlerinizi almak istiyorum ben.
Şimdi teşekkür ederim. Tabii ki artmayan SUT fiyatları, Ve fakat artan denetimler olunca özel hastaneler gerçekten zor duruma girdi ve devam edilebilirlik konusunda da hayatiyetlerini sürdürebilmek konusunda riskli bir kırmızı alana girdiler. 2014 yılında, işin açıkçası ben 15 senedir sağlık sektöründeyim. Bu gidişatı gördüm diyemeyeceğim de hissettim. Bütün hepimiz hissediyorduk ve ona göre tedbirimizi almak zorundaydık. Eğer aynı şeyleri aynı şekilde yaparsanız farklı sonuçlar almanız mümkün değil. Yani ben bir yöneticiyim. Yönetim olarak farklı bir şeyler yapmam lazım ki farklı sonuçlar elde edebileyim diye arkadaşlarla beraber düşündük ve 2014 yılından itibaren rotamızı butik hastane yönetimi dediğimiz veya pozitif hastane yönetimi dediğimiz veya insan odaklı hastane dediğimiz değerlerin daha öne çıktığı, çalışana dokunulduğu, çalışanın memnun edildiği, çalışan sirkülasyonunun en aza indirildiği, çalışanlara etkin bir kurumsal iletişim ortaya konulduğu, para kokan değil, dua kokan insani bir yönetim tarzı oluşturmayı hedefledik ve bir derece kadar da İhlas misyonunun da değerleriyle, kurumsal değerlerimizle müşteri memnuniyetini ve tıbbi etik değerlerimizi birleştirerek bir yönetim tarzı ortaya koyduk.
İnsancıl.
İşte bu yönetim tarzına da butik hastanecilik veya insan odaklı yönetim anlayışı diyoruz. Ve çok şükür 2014'ten itibaren bu yaptığımız ki burada da tezini, yüksek lisans tezini yaptığım şekliyle örnek uygulamalarla 4 sene içerisinde 2018'e kadar gayet güzel sonuçlar elde ettik ve şu anda çok şükür mutlu çalışanlarla ilk önce hastaların değil, ilk önce çalışanların mutlu edildiği, memnun edildiği ve bu vesileyle de bütün hastalarımızla memnun edildiği bir ortama geldik.
Şöyle diyebilir miyiz? Siz kurum anayasanızın en temel maddesine hastalarınızı koymuşsunuz, hasta memnuniyetini koymuşsunuz ve bunun devamında finansal sürdürülebilirlik için gerekli önlemleri almışsınız ve özel bir hastane yönetim modeli ortaya koymuşsunuz.
Evet, doğru. Doğru. Doğru.
Buna da butik bir anlayış, hasta odaklı bir yönetim anlayışı diyoruz. Sizin kitaplarınız da var hocam, eğitimlerinizi de ben takip ediyorum. Oldukça sağlık sektörüne faydalı eğitimler de vermektesiniz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Bir tanesi iletişim dünyamız. Şu şekilde izleyicilerimizle de paylaşalım. Ve 360 derece iletişim. İki kitabım var hocamızın ve bir butik hastanecilikle ilgili tezi var.
Evet.
İnşallah o da kitaplaşır diye ümit ediyoruz en kısa zamanda.
İnşallah. İnşallah. Tabii efendim, insanlarla, insanın olduğu her yerde iletişim vardır. İletişimin olduğu her yerde iletişim kazası vardır. Bu şuna benziyor. Eskiden trafik yokmuş, arabalar çok azmış, trafik kazaları azmış. Oh ne güzel.
Doğru.
Ama arttı. Bir arabanız olacak, siz de araba kullanacaksınız. Trafik kazası olması mümkün mü? Olmaması mümkün mü? Değil.
Değil.
O yüzden insanın olduğu yerde, her yerde iletişim vardır. Hatta insan olmadığı yerde de vardır. İnsan tek başına da iletişim kurar. Niye? Rüyanızda iletişim kurarsınız, gündüz iletişim kurarsınız, kafanızda kurarsınız, takarsınız, ön yargılarınız olur. O da o iletişimin bir iç boyutu. O zaman iletişim kazalarda olur. Dolayısıyla bir taraftan da bunu sektörün içerisinde olduğum sağlık sektörüne uygularsanız günde binlerce kişinin geldiği ve hasta kimselerin, problemi olan insanların hem paralarını vererek hem adeta canlarını <laughs> emanet ettikleri yerlere gelindiği zaman burada iletişim boyutu çok daha önem kazanıyor.
Çok doğru. Emanet ediyorlar.
İşte o noktada bu gelen insanlara o güveni vermek lazım, empatiyi göstermek lazım, ilgiyi göstermek lazım ki hasta sizi sevsin, güvensin ve size teslim olsun. Bu sadece doktorlar için geçerli olan bir konu değil. Temizlik personelinden, kapıdaki güvenlik personelinden ameliyatı yapan doktoruna kadar, yöneticisine kadar herkesin bu şekilde davranması gerekiyor ki bütüncül bir yaklaşımda kitabımın ismini verdiğim 360 derece iletişim olsun ve mutlu bir iletişim dünyamız olsun.
Şöyle diyebiliriz aslında değil mi hocam? Bir sac ayağına benzetirsek üçlü bir ayağa, çalışan mutluluğu, hasta mutluluğu ve kalitesi.
Kalitesi.
Bunların hepsi bir arada olduğunda aslında bir başarıdan söz edebiliyoruz.
Doğru.
Siz bu konuda çok daha uzmansınız. Çalışanları nasıl mutlu ederiz hocam? Hastane yöneticilerinin en büyük sorunu herhalde değil mi sirkülasyon?
O konuda bir şey yapmak istiyorum işin açıkçası, analiz yapmak istiyorum.
Tabii ki.
Çoğu hastane yöneticisi değil, çoğu yönetici konumunda olan, insan idare eden insanların en büyük problemi aslında yöneticilikte insani değerleri arkaya almak, öne almamak, kârı öne almak, makineyi öne almak ama insanı maalesef öne almamak gibi bir problem yaşıyoruz. Buna toplumumuzda değer vermemek olarak ifade ediliyor. Düşünün ki evlerde dahi, karı koca arasındaki aile içi ilişkilerinde dahi en büyük problem, ben aile terapist falan değilim ama biliyorum bu konuyu, değer vermemekle ilişkin olan bir konudur. En büyük problem değersiz hissedilmektir. Eğer bir hastada, eğer bir müşteride, eğer bir çalışan da kendini değersiz hissediyorsa, kendisinin görülmediğini, fark edilmediğini hissediliyorsa, kendisine dokunulmuyorsa, kendisine empati yapılmıyorsa, kendisine tepeden bakılıyorsa, kariyer planlaması yapılmıyorsa o zaman o çalışanın gözü dışarıda olur.
Gözü dışarıda olunca da başka iş tekliflerini değerlendirir. Başka iş tekliflerini değerlendirince siz şu koltuğa oturacağınız kişi 6 ayda bir, bir senede bir değiştirmek zorunda kalırsınız. Çok şükür bu yönüyle bizim hastanemizde çok büyük avantajımız var. Ortalama geçen gün baktım 15 sene çalışma süresi. 15 senedir bizdeler, çalışıyorlar.
Çok güzel bir süre. Neredeyse bir insanın kariyer hayatı boyunca yarısını sizle geçirmiş gibi görünüyor.
Evet. Doğru.
Hakikaten bir hastaneye gittiğimizde daha önceki kontrollerimizi yapan bir doktorla tekrar karşılaştığımızda, bizim kendi öykümüzü bilen bir doktorla karşılaştığımızda, tanıdık bir yüz gördüğümüzde bizler de mutlu oluyoruz. Kendimi hasta olarak düşündüğümde bu böyle her zaman, hatta bir çocuğun büyüme sürecine tanık olmuş bir çocuk doktorunu örnek verecek olursak, ergenlik dönemine kadar takiplerin hepsinin aynı hastanede, aynı odada, aynı doktorun yapıyor olması aileye de güven veriyor.
Evet.
Bunlar da hastane seçiminde, özel hastane seçiminde önemli etkenlerdir diye düşünüyorum.
Bir tane. Ona ait bir örnek vermek istiyorum. Şimdi siz söyleyince aklıma geldiniz. Bir doçent doktor, nörolog arkadaşımız alacak. Bayan doktor arkadaşımızı aldık. Doçent doktor, bayan, bizim çocuk doktorunun hastası. Ona amca diyor. Başka bir KBB'ci ameliyat etmiş onu 12-13 yaşındayken ona da amca diyor. Dolayısıyla kendisi de şu anda doçent doktor olarak o kardeşimiz bizde doktorluk yapıyor.
Harika. Genelde şey örnekler vardır. Babayla oğul aynı hastanede ameliyata girdi örnekleriyle karşılaşırız.
Evet.
Sizinki de meslektaş örneğine bir yaklaşım olmuş oluyor.
Evet, evet. Tabii Serap Hanım şurası var. Bunu böyle çabucak konuşuyoruz. Şu dakikalarımıza, sınırlı dakikalarımıza sığdırmaya çalışıyoruz ama bunu oluşturabilmek emek gerekiyor. Büyük bir fedakarlık gerekiyor.
Kesinlikle.
Empati gerektiriyor. Öyle kolay bir anda ol deyince olunmuyor maalesef. Şu andaki yöneticilerin en büyük hatası adeta mutlu ol dercesine, silah dayayıp da mutlu ol dercesine insanları mutlu edeceklerini sanıyorlar. Oysa o insana dokunmak lazım. O insana değer verdiğini kalbiyle, gözüyle, o samimi iletişimiyle hissettirmesi lazım. Mesela buna ait yine bir örnek olması açısından ben söylemek istiyorum. Bütün kafamdaki konuları, hastanemizin stratejisini doktorlarla ve bütün personelle, temizlik personeli dahil paylaşmayı seviyorum. Onlara ayrı ayrı topluyorum, onlarla paylaşıyorum, onların görüşlerini de alıyorum. Yani bu hastane nereye gidiyor denildiği takdirde 7'sinden 70'ine kadar diye bir tabir var ya, 7'sinden 70'e kadar herkes bizim hastanemizin durumu nedir? Sağlık sektörü nedir? Biz ne yapacağız? Kendimizi nerede görüyoruz? Ve 2020 stratejimiz nedir? Hepsi biliyorlar. Şu anda bitirdim mesela bu toplantılarımızı. Hepsiyle birlikte görüştük. Hepsi biliyorlar. Dolayısıyla buna misyon ve vizyon birliği deniyor.
Her kurumun misyonu ve vizyonu vardır ama maalesef süslü koridorlarımızda, süslü çerçeveler içerisinde asılıdır. Bizde ise kalplerde, beyinlerde nakşedilmiş durumda bu.
Peki hocam, sizin gelecek öngörüleriniz nelerdir sağlık sektörüyle ilgili?
Sağlık sektörü bir defa şurası var. Türk insanı, Türkiye için konuşuyorum. Türk insanı hastanelerle tanıştı. Kaliteyle tanıştı. Tıbbi yönüyle gerçekten ulaşabilirlikle tanıştı. O yüzden bunu geri adım atması artık mümkün değil. Bu yüzdendir ki belki devletimiz en son biliyorsunuz son 2-3 senedir şehir hastaneleri kompleksleri dediğim ve toplamı 30 tane projeden, büyük şehirlerde oluşan 30 tane hastane, şehir hastanesinden ve 40 bin yataklardan oluşan çok büyük sağlık kompleksleri yapılıyor. Bunlardan 6-7 tanesi bildiğim kadarıyla faaliyete geçti. Bir kısmı yapılmak üzere, bir kısmı da proje safhasında. Buralar büyük sağlık kompleksleri ve çok büyük odalarla lüks içerisinde olan gerçekten güzel hastaneler. Tabii ki bundan sonra şunu göreceğiz. Bunların içi nasıl dolduruluyor? Buradaki lojistik problemler nasıl hallediliyor? Sürdürülebilirlik orada da devreye girecek. Mesafeden dolayı nasıl oluyor? Bunları göreceğiz önümüzde. Şu anda bir şey söylemek mümkün değil ama zor tabii. Şu anda çünkü yapılan dünyadaki sağlık yönetimlerindeki uygulama en yüksek 700-800 yatağa kadar bir hastanenin döndürülebilirliği ve sürdürülebilirliği. Oysa bizim hastanelerimiz 3000, 3500, 4000 yataklı olan hastanelerimiz var. İnşallah ümidimiz odur ki bir problem oluşmadan halkımıza aynı kaliteli konularımız ve hizmetlerimiz devam etsin. Tabii ki biz özel hastaneler de kendilerine ona göre düzeltmeleri ve uygun şekilde hale gelmelerinde büyük yarar var.
Ülkemizin en büyük şanslarından biri de belki de bu şehir hastanelerine yöneticilik yapacak donanımlı yöneticilerin bulunması. Çünkü özel sağlık sektörünün gelişimiyle birlikte yöneticilerimiz de mesleğin içinde piştikleri için tabiri caizse, işin mutfağında oldukları için nasıl ki mutfak demişken bir anne bir tencere yemek için gerekli malzemeleri oranını biliyorsa, aynı şekilde büyük bir tencere için bir misafir geldiğinde oranını ne kadar artıracağını hesaplayıp o misafire de aynı lezzette ve aynı kalitede yemek yapabiliyorsa, tabii oranı tutturmak çok zor.
Evet. Çok zor değil mi bu?
Zaten yöneticilik herkesin yapabileceği bir şey değil. Siz de takdir edersiniz ve uzun yıllardır icra etmektesiniz. En zoru bu kadar insan Kaynağını yönetmek olacak. Orada şanslı olduğumuzu düşünüyorum ben. Sizler gibi yöneticilerin bulunduğu, danışmanlık verebileceğiniz belki de noktalar olacaktır.
Şöyle söyleyeyim ben ilk önce. Yöneticilikle liderliği ben ayırmak istiyorum. Adı her ne kadar yöneticilik olarak geçer ama şu anda hastanelerin veya büyük kurumların yöneticiden çok lidere ihtiyacı var.
Çok güzel.
Çünkü yönetici mevcut bir yönetim tarzında mevcut kuruluşun işlerini yöneten insan demektir. Bunu herkes yapabilir. Bir şey koymanıza gerek yok. Ama dışarıdaki şartlar değişir, başka şeyler olur. Siz hala mevcut haliyle yönetirsiniz.
Liderin farkı nedir?
Liderin farkı nedir? Lider dışarıyı gören, dünyayı gören ve aynı zamanda sadece işleri değil, çalışanlarının ve kurum içerisindeki iletişimi de, ilişkileri de idare eden insandır. Bakın tekrar dönüyorum, dolaşıyorum, çalışanlara geliyorum. Çalışanları sadece robot gibi görüp işleri yapan olarak görürseniz yönetici olursunuz. Ama onları birer insan, onlara katma değer sağlayacak birer kalp sahibi değer olarak görürseniz o zaman ve onlarla açık bir iletişim kurarsanız, onların iletişimini de ilişkilerini de düzenlerseniz işte o zaman siz bir ekip oluşturursunuz. O zaman ekibin başına da lider denir.
Peki yani şöyle diyebilir miyiz? Lider yetiştirilebilir bir tanım mıdır?
O konu
Yoksa doğuştan belli başlı kişilik yapısıyla gerekli olan bir şey midir?
evet, şöyle söyleyeyim, o konuda gerçekten davranış bilimciler, psikologlar, sosyologlar tarafından benim bildiğim kadarıyla çok tartışılan bir konudur. Yumurta tavuk meselesi çok tartışılan bir konudur. Ama şurasını söyleyeyim ki bunun genetik faktörlerle, yetişme tarzlarıyla, background'la da bir şey olması, background'unda olması kanaatindeyim. Ama daha sonra tabii ki insanın kendini analiz etmesi, sivri taraflarını yontması, iletişim becerilerine sahip olması, kafasındaki ön yargıları atabilmesi, ilgi gösterebilmesi, insan profillerini iletişim açısındaki benim 360 derece iletişimde biraz genişçe vardır. Bütün insanları kapsayacak bir misyona yukarıya çıkabilmesi bir beceri işidir. O da herkeste olacak bir şey değil. Ve bu yönüyle de ben şöyle sorunuza tekrar devam etmek istiyorum cevabına. Bu yönüyle de sağlık yöneticileri yetiştiren sağlık yönetim bölümleriyle çok yakın bir diyalog içerisindeyiz. Hatta sizlerle de zaman zaman bazı panellerle panelist olarak birlikte olduğumuz yerler var.
Evet hocam.
Hatta dün yine bir ekibimiz geldi. X Üniversitesi'nden, ismi söyleyeyim reklam olmasın diye. O arkadaşlarımızı ağırladık. Sağlığı anlattık, sağlık yönetimini anlattık, kariyer planlamasını anlattık, gezdirdik, yedirdik, içirdik, koçluk yaptık bilecekler, gönderdik. Bazen onları çağırıyoruz, bazen ben gidiyorum. Çünkü sağlık yönetimi şu anda bildiğim kadarıyla yılda 5000'e yakın sağlık yöneticisi üniversitelerimizde mezun oluyor.
Her geçen günde artıyor bu fakültelerin sayısı.
Her geçen günde artıyor. Dolayısıyla o gençlerimize Ön ayak olmak lazım. Siz de bunu yapıyorsunuz. Ben teşekkür ediyorum o genç kızlarımız, erkeklerimiz adına.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Onlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Gerçekten onlar sanıyorlar ki ben burada çıktığım zaman hemen bir hastanenin başında müdür olacağım sanıyorlar.
O biraz da bölümün getirdiği bir şey, sağlık yöneticisi. Ben okuyunca yönetici olacağım zannetmekle ilgili.
Yönetici. Oysa ben de onlara anlatıyorum. Oysa sadece yönetici yetiştirmiyorlar. Hemen hemen burada saymayacağım 11 tane bölüm var. Medikal muhasebesinin kalitesinden, insan kaynaklarından, satın almasından, halkla ilişkilerden tutun 11 tane bölüm var. O bölümlerden birisinden ve en alt düzeyden başlayıp yukarıya doğru işin mutfağından yetişerek yönetici olmalarında büyük yarar var diye düşünüyorum.
Hocam peki liderlerin ego problemi olduğundan bahsediyoruz. Bir iletişim uzmanı olarak, siz bir danışman olarak liderler bu sivri yönlerini nasıl yumuşatabilirler? Bu ego sorununu nasıl aşarlar?
Şöyle söyleyeyim, esasında o liderde ego diye görünen şey ego değildir. Ego olan lider zaten lider değildir.
Harika bir tespit.
Bir liderde egonun olması mümkün değil. Bir lider paylaşmacı olacaktır. Birlikteliğe önem verecektir. Ekipçiliğe önem verecektir. İlk önce ekip, sonra ben diyen insandır. Ekip, lider böyledir. Eğer lider önce ben diyorsa zaten onun arkasında kimse gelmez. Korkuyla birlikte tamam sensin derler ama arkasına hadi arkamdan gelin dedikleri takdirde arkasından gelen kimse olmaz.
O.
Ama o kimse lider tevazu sahibidir. Tam aksi egosu değil, tevazu sahibidir. Ve bu konuda da ikiye ayrılıyor aslında yönetim tarzları. Bir tanesi korkuya dayalı yönetim tarzı, diğeri de saygıya dayalı yönetim tarzı. Korkuya dayalı yönetim tarzında maaşıyla, işiyle, istifayla, bir sürü şeylerle mobbing yaparsınız veya o kimseyi o işi yaptırabilirsiniz. Ama arkanızı döndüğünüz zaman o kimse sizin arkanızdan kırar, döker, zarar verir ve başka bir yer bulduğu takdirde gider ve sizin arkanızdan gitmez. Peki saygıya dayalı yönetim yapan kimse yönetimin başındaki o lidere saygı duyar. Onu mahcup etmemek için özellikle çalışır. Kırmaz, dökmez, kurumunu benimser ve bizim Türkiye Hastanesi'nde reklam olsun, evim gibi bizim sloganımız evim gibidir 15 senedir ve evim gibi yaparak orayı bir adeta evim gibi görür, başındaki insanı da evin babası gibi görür veya annesi gibi görür.
Bir sevgi, hem sevgi hem saygı odağında değil mi hocam?
Tabii, tabii. Ama şurası var, iletişim nedir diye ben kendi kendime soruyorum. O zaman ne olacak yani bu lider onlarla arasındaki nasıl olacak, hiç mesafe olmayacak mı, kol kola mı gezecek?
Şurası var, İletişimin en önemli tarifi insanlarla aramızdaki mesafeyi ayarlayabilme becerisidir diye tarif ediyorum ben.
Bu hayatın her alanında geçerli diyelim.
Her alanında geçerli.
Programımız ilk bölümü sona eriyor hocam. Kısaca özetlemek isterseniz sağlık sektörüne eklemek önerileriniz neler olacak? Belki gençlere önerileriniz neler olacak diye toparlamak istiyorum.
Peki, özellikle sağlık sektöründeki yönetim anlayışını biraz geleneksel yönetimden artık insan odaklı, yani pozitif insan odaklı yönetime doğru kaydırmamız lazım. İnsanları para olarak görmememiz lazım. İnsanların önce doğasını sonra parasını almaya çalışmamız lazım. Bu arada ilk önce memnun etmek zorunda olacağımız kişiler çalışanlarımız olduğunu, bizlerle kader birliği yapan insanlar olduğunu ve fedakar o çalışanlarımızı da unutmamak lazım diyorum. Gençlerimize de lütfen en tepeden değil, mümkün mertebe altlardan, ortalardan bir şekilde mutfağından yetişerek yöneticiliğinizi pekiştirin diyorum.
Peki hocam, katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle olacağız. Bizden ayrılmayın.